Üstünden yıllar geçmiş olmasına rağmen gizemi çözülemeyen olayların bazılarını sizler için derledik. Shag Harbor U F O olayı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Kanada'nın Nova Scotia eyaletinde Shag Harbor köyü yakınlarında bir dizi parlak ışıkla tanımlanan ve suya çakılan bir U F O gözlemlendi. Olayın detayları ve U F O'nun kaynağı hala net değildir. Nükleer silah denemesi ve U F O bağlantısı. Soğuk Savaş döneminde yapılan nükleer silah denemeleri sırasında bazı durumlarda U F O'lar görüldüğü iddia edilmiştir. Bu olaylar ve U F O'ların nükleer silahlarla olan bağlantısı hala bir gizem olarak kalmaktadır. Asya'daki Yeti izleri, Himalaya dağları ve çevresinde, özellikle Tibet bölgesinde dev ayak izleri bulunduğuna dair iddialar ortaya atılmıştır. Bu izlerin sahibi hala kesin olarak belirlenememiştir. İspanya'nın Belmez kasabasında bir evin zemininde yüzlerce yıl boyunca beliren ve değişen insan yüzleri resimleri gizemini korumaktadır. Bu yüzlerin nasıl oluştuğu ve kimin tarafından yapıldığı hala bilinmemektedir. İngiltere'de efsanevi Kral Arthur'un mezarının yeri hala bilinmemektedir. Kral Arthur'un varlığı bile tarihi bir gerçek mi yoksa efsane mi hala tartışmalıdır. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.